Fakat bazı sorular çok müstehcen oluyor. Bundan dolayı arkadaşlar onları eliyorlar. Ben onlara bile elemeyin diyorum. Çünkü şeriatta ayıp yok. Yani ama onlara da tabii cevap vermekle mükellefiz ama halkın yanlış anlayacağı olaylar oluyor. İşte ben birkaç evliyim. İki hanımımla bir anda birbirini görürken işte birleşebilir mi falan falan. Bunların İslam'da tabii fetvası var, cevabı var. İslam cevapsız değil ama kadının kadının avretlerini görmesi de haram olduğundan insan efendim evliyken de olsa kumalarla birlikte aynı anda bir arada olamaz. Yani mutlaka mahremiyet esas diyelim. Böyle sorular bile geldi. Ben dedim ki arkadaşlara bunu sorun. Yani şu bakımdan bu kişi de bir mesaj atmış. Biz de ona karşı mesuliyete girmişiz. Mesaj atana cevap vereceğiz demişiz ama tabii biraz daha üsturuplu sorular olsa uygun olur. Ama nihayetinde İslam ne diyor? İki kadın birbirinin kuması da olsa birbirlerinin avret yerini görmeleri helal değildir. Helal olmadığına göre de yok efendim kapalı yorgan altında öbürü öyle görmüyor birbirini dese buna bile mekruhtur diyor kitap. Velev ki yorgan altı olsa da, hiç açılmasa da. Yani İslam'da cevapsız konu yok.